Yine Şevket'le mi ilgili rahatsız ediyorlar seni?
Yok, yalnız Şevket'le ilgili değil. Arkadaşlarım olmayan torunum için teselli etmeye çalışıyorlar beni. Bazıları da Şevket yüzünden üzüntüden düşük yaptığını söyleyecek kadar ileri gidiyor.
Bana çok kızgınsın. Ve çok haklısın.
Çok kızgınım. Çok. Nasıl olur? Hangi akıl, hangi mantıkla benden bunu gizlersin? Düşünüyorum, düşünüyorum, aklım almıyor. Hayatım boyunca hiç bu kadar aptal yerine konulmamıştım. Üstelik o gün beni aramadın bile. Bugün geleceğini de hiç düşünmemiştim. Benden kaçtığını sanıyordum.
Cahideciğim, benim de kafamı toplamaya ihtiyacım vardı.
Çok kırgınım. Çok. Üstelik tam kendimi yeniden denerler diye avuturken Ömer ikinizin de çocuk istemediğini söyledi.
Canım, lütfen bu konuda birbirimize zaman tanıyalım. Ve şimdilik bu çocuk meselesini kapatalım, tamam mı? Benim buraya uğrama sebebim seni Cihan'ın doğum günü partisine davet etmek.
Ay, çok naziksin ama katılacağımı sanmıyorum.
Cahide, lütfen. Cihan o kadar yalnız ki hiçbir arkadaşı yok. Ben de sadece parti havası olsun diye göstermelik birkaç arkadaşımı çağırdım. Seni rahatsız edecek kimse olmayacak. Müştemilat takımıyla da muhatap olmana gerek yok. Lütfen uğra. Hem Ömer, Ömer de aramızda bir sorun olduğunu düşünmesin ha.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.